Sıradaki konuşmacımız Doçent Doktor Tufan Adıgüzel. Söz sizde Tufan Bey.
Teşekkürler. Şimdi on beş dakika tabii kısa benim için ama Deniz Bey'le anlaşacağız bu şekilde. Eğer öğle yemeğinden fedakar olacak arkadaşlar varsa kalabilirler. Ama benim slaytım sadece üç tane arkadaşlar, korkutmamak için. üç tane üzerinden e, anlatacağız ama anlatacak çok şey var. Şimdi <clears throat> başlıktan öncelikle şu var, e-öğrenme ama e-öğrenme ile ilgili ilk önce Türk malı diye koydum. Yani Türkiye'de veya işte T C'yi koyduk oraya. Türkiye'de e-öğrenmeyi nasıl anlıyoruz? Hani genel bir şey vardır ya, eğitimdir, siyasettir, spordur, hep üç şey hakkında çok konuşuruz. Ee, hani burada da fun-, e, sporda da veya futbolda da hani çok bildiğimiz fundamental bir sorun vardır. Hep böyle bunu tartışırız. Niye biz başarı gelmiyor diye. E-öğrenmede de fundamental, yani altyapı sorunları var. Aslında biz biraz ona, ondan bahsedeceğim. Bununla ilgili aslında ilk önce e, anlatmaya çalıştığım bir hikayeden, e, hikaye de değil aslında çok yakın bir zamanda bir fakülteye, fakülte öğretim üyelerine verdiğim bir seminerde, seminerde demeyeyim aslında kendi uzaktan eğitim ya da e-öğrenme felsefemi anlatırken e, bazı şeyleri paylaştığımızda e, bize dedi ki hocam aslında at-, anlattığınız şey e, bizim bildiğimiz optimizasyonla alakalı diye. Ben de oradan biraz esinlenerek e, ve oradaki gelen soru cevaplarla birlikte E'mizi bulalım diye, o yüzden Türk malı dedim ben. Çünkü fundamental sorular var burada. L M S diyoruz, öğrenme platformu diyoruz, öğrenme yönetim sistemi deniyor, işte sosyal ağlar diye geçiyor. Son zamanlarda ateşli ateşli ba-, konuştuğumuz bir flipped classroom var, ters yüz öğrenme diye. Ee, karma diyoruz, harmanlanmış diyoruz. Aslında fundamental bazı sorunlar mevcut. E, biz de tabii akademik olarak dik durmak istiyoruz. Dik dur-, dik dururken de aslında etrafa biraz teorik olarak veya uygulamacıları da çok fazla. Ben ö-, öncelikle şunu söyleyeyim, burada söylediklerim tamamen eleştiri şeklinde değil. Çok iyi bir topluluk var burada. Bu topluluğun daha çok şey yapacağını düşünerek bunları söyleyeceğim. Çünkü yapacağını düşünüyorum. Şimdi tabii ufak bir İngilizce kısmından baktığınızda hep aklımıza elektronik öğrenme diye geçiyor. Ama literatürü incelediğinizde sol tarafta bunun dışında bahsettiğimiz en çok kullanılan belki, e, ke-, keşke milli eğitimden veya, e, şu anki bu işle ilgili olan arkadaşlar varsa, e, buradalar mı bilmiyorum. Fatih projesiyle ilgili de işte zenginleştirilmiş ya da enrich dediğimiz E'den Z'ye türeyen Türk malı olmaya yönelik bir kavram da var burada. Ama sol tarafa baktığınızda, e, işte easy'den başlayıp extended'e kadar, yani orada e-öğrenmenin ya da E-learning'in bir şekilde tanımlanması mevcut. Peki bizde biz kendi E'mizi nasıl tanımlayacağız? Hani, hani biz E'yi transfer ettik, Z'ye dönüştürdük mü? E, dönüştürmeyelim, E-öğrenme olarak kullanalım ama bir fundamental sorun var. Biz her zaman şu anda aslında sanki yeni bir keşifmiş gibi blended learning üzerine bazı çalışmalar mevcut. Yani nedir? Karma e, dedim, dediğimiz veyahut da e, harmanlanmış öğrenme dediğimiz. Bu aslında yeni bir keşif değil. E, bunu niye savunuyoruz? Çünkü blended'la bizim burada istediğimiz şey hem e, klasik ya da yüz yüze öğrenmenin ideali, aslında gelen nokta o, hem de yani elektronik ortama ya da işte uzaktan eğitim kısmı, bunlar hep tartışılan mevzular. Literatüre baktığınızda birbiriyle değişerek, değişken şeklinde kullanılıyor. Blended'ın ötesine gitmek gerekiyor. Aslında bu anlattığım şey Blended'ın n tane versiyonu var harmanlanmış öğrenmenin. Yani n tane versiyon, size n tane versiyon burada paylaşabilirim. Ama harmanlanmış öğrenmenin aslında ideali var. İdeali şu, ortaya çıkış noktası da şu. Yüz yüzenin en iyisi, bir şekilde uzaktan olanın da en iyisi. Yani uzaktan aktarılacak kısmında en iyisi. Bu tabii için, işin içerisine öğretmen rolünü de koyabilirsiniz, öğrenci rolünü de koyabilirsiniz. Ve diğer bildiğimiz o temel dört tane faktörün diğer ikisini de katabilirsiniz. Neden ideal olacak diye. Aslında işte bu optimizasyondan e, yola çıkarak e, baktığınızda, literatürü de biraz araştırdığınızda optimized learning dediğimiz bir şey de çıkıyor. Optimize etme ile ilgili. Bu az önce bahsettiğim blended'ın bir kademe ötesi. Yani blended'ın n tane e, versiyonu var dediğimiz vakit blended'ın bir, bir, bir kademe ötesi. Yani burada ne diyoruz? İki tarafında ideali. Hem yüz yüze hem de e, elektronik ortamda dediğimiz bir adım ötesi optimized learning dediğimiz optimize etme. Ben de bu kısımdan yola çıkarak hani Türk malı bir şeyler yapalım, kendi bağlamımıza göre bir şeyler oluşturalım derken büyük T D K sözlüğüne başvurdum. Optimizasyonu nasıl tanımlıyoruz diye bilenleriniz vardır zaten. Optimizasyon arkadaşlar e, direkt büyük T D K sözlük tek kelime şeklinde, bilmiyorum buradan ulaşabiliyor musunuz? E, en iyileme diye geçiyor. Yani en iyileme. En iyileme deyince zaten hani optimizasyonu burada teknik arkadaşlar da varsa hani matematik veya mühendislik kısmından veya diğer alanlardan e, en iyilemenin ne olduğu mevcut. Şimdi biz burada amacımız her iki tarafın en iyisi. Yani hem yüz yüzenin en iyisi hem de diğer tarafa aktaracağımız en iyisi. O yüzden hani ben bugün özellikle bunu paylaşmak istiyorum. Biz kendi en iyimizi oluşturmamız lazım. Yani e-öğrenme derken sosyal ağ olsun, mobil olsun, farklı şeyler olsun. Bu kavramı özellikle uygulamacı arkadaşlar, danışmanlık şirketleri, öğretmenler paylaşması, kullanması gerekli. Yani bizim istediğimiz aslında burada en iyilenmiş öğrenme.
Bizim E'miz bence bu olmalı. Ben de e, yani büyük T, yani bunu ben yeni keşfetmiyorum. Sadece birazcık araştırın. Büyük T D K sözlükte de e, bu var, en iyileme diye. Yani biz en iyilenmiş bir öğrenme formatıyla hareket etmemiz lazım. Bizim burada savunduğumuz, benim o gün işte fakülte öğretim üyelerine e, savunduğum nokta buydu. Felsefemiz bu olması lazım. Yani biz mesela çok basit, dediğim gibi ben takdirle karşı, e, karşılıyorum ama fundamental sorunlarımız var. Yani ters yüz öğrenme dediğimiz, ters yüz sınıf dediğimiz, işte flip dediğimiz şeyi hemen alıp her yere taşıyabiliyoruz ama fundamental sorunlar var arkadaşlar. Şimdi bir, bir sonraki slaytta bundan da bahsedeceğim. Yani nedir? Bu fundamental neler olmalıdır? Tabii süremiz kısıtlı olduğu için, diğer slaytlara da saygım olduğu için hani bu kısmı biraz yarım bırakıp ama istediğiniz şekilde dışarıda da bu fundamentaller ne olmalı? Yani çok basit bir şekilde şunu söyleyeyim. Yani her farklı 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 disiplinlerden eleştiriler var. İşte sinir bilim kategorisinde mesela çok basit örnek vereyim. Şu an Multiple Intelligence Theory sinir bilimcilere göre çökmüştür. Yani e, yani çoklu çoklu zeka kuramı sinir bilimcilere göre böyle bir şey olmadı diye bununla ilgili araştırma varsa yani farklı bakabilirsiniz. İşte psikoloji e, alanından baktığımızda psikologlar iki yaşına kadar ekrana dokunmayın derler. Çok farklı altyapı mevcut. E, biz de burada en önemli kısımlardan bir tanesi de nedir? Bireysel öğrenen. Bireysel öğrenen veya işte e, regüle edebilen, kontrol edebilen, bunu küçük yaşta da belli şekilde kazandıran. Biz sadece kendi birimimizde, kendi uzaktan eğitimimizde sadece e, üniversiteye yönelik değil, sektöre yönelik de çalıştığımız için aynı dertler orada da mevcut. Ben özellikle rica ediyorum, e, bu zirvede de bunu ilk defa ben paylaşmış oldum, Işıl'ı sevdiğim için. E, en iyilenmiş öğrenmeyi bizim vurgulamamız gerekiyor. Diğer mevzu L M S hurdalığı. Yani bunu sakın firmalar e, bize kızmasın. E, burada herhangi bir firmaya dikkat ederseniz, ya burada benim kendi çalıştığım e, L M S de mevcut. O yüzden hani biz bir akademisyen olarak burada objektif davranmamız lazım. E, böyle bir hurdalık nereden geldi? E, şu an bunun içerisinde altmış beş var, altmış beş tane diyebiliyorum ben, hani veri kaynağı olarak. E, bunun içerisinde e, altmış beş tane, dikkat ederseniz recycle bin şeklindedir de zaten resim, hurdalıktan kaynaklanan e, mevzuyla. Şimdi az önce Tuncay Hocam da söyledi. Ben kendisini çok iyi de tanıdığım için arkasından söylesem de hiç sıkıntı değil. Hani hani L M S diyoruz, farklı şeyler diyoruz. Aslında baktığınızda Türkiye'de bir hurdalık olma yolunda diğer yerlerde de var ama fundamental sorunlarımız var bizim. L M S bizim önceliğimiz değil. T bizim önceliğimiz değil. L M S'i oluşturma noktasında bakın ben bir L M S seçerken şunu şöyle çok iyi biliyordum. Yani ben Doktora zamanı e, araştırma için gittiğimde yurt dışına da tamamen işim L M S üzerineydi. E, yüzde yetmiş, yüzde yetmiş beş fonksiyonlar aynı, farklılık yok. Yani fundamental sorunları paylaşmamız lazım. Burada gerçekten içine siz e, işte az önce Advanced'in akademik L M S'ini de söylesiniz, içine sosyal ağ da katsa çok temel problemler mevcut. Bir bakıyorsunuz diğer L M S biz şu var bu var. Aslında e, bir baktığınızda çok böyle ayrıntılı düşündüğünüzde kendi bir felsefeniz yoksa kurumda bir e, eğitime yönelik veya oradaki öğrenmeye yönelik bir felsefeniz yoksa L M S orada hiçbir şey. Şimdi yeni e, farklı farklı üniversiteler, farklı farklı kurumlar, işte bizim felsefemiz şu, biz şunu motto olarak seçtik, bunun üzerine gidiyoruz. Ama aşağı yukarı dediğim gibi bildiğiniz L M S fonksiyonları var. Buna e, tabii eklediğimiz şu an iTunes U da var. iTunes U'nun o özelliği diğerinde yok, şu özelliği. E, şunu şöyle düşünelim. E-öğrenmenin en iyilenmiş öğrenme şeklinde farz edersek L M S'in burada ne gibi rolü olacak? Her zamanki gibi bizim bu eğitim teknolojileri kısmından düşündüğümüzde eğitim tarafında ağırlığı verdiğimizde eğitim tarafına elbette L M S burada bir araç olarak son sıraya geçecektir. Yani biz L M S'in içerisinde her türlü şeyi verebiliyoruz. Hatta M U X'a göre işte bu kitle eğitimi verme noktasında biz bunu destekliyoruz. Bakın yani ben bunu tabii uzun detaylı tartışabilirim. Hepsi hikaye. Ee, ve şu an zaten çoğu firma e, bazı artık geri dönüşler, aslında o firmadan tanıdıklarım da var, geri dönüşler sergiliyorlar. L M S'in L M S olarak kullanmama yolundalar. Artık L M S olmasın, bir öğrenme Learning Management System olmasın, bir öğrenme yönetim sistemi olmasın, başka bir isim verelim, yenilikçi olsun, farklı isim. Ya bu da şundan kaynaklanıyor. Ben kendi enstitümde yüksek lisans koordinatörüyken bir öğrenci gelmişti. Bizde bir program var. Hani ismini de rahatlıkla söyleyeyim, çok sıkıntı değil. Yüksek Öğretim Yönetimi. Bu programı neden seçtim? Hocam Türkiye'de bu, bu programın isminden başka yok dedi. Hani e, biliyor musun aslında bunun eğitim yönetimi veya, veya eğitim yönetiminin bir alt kategorisi olacağını, aslında uygulama sahası olarak sadece yüksek öğretimi kapsadığını. Hocam isim yabancıya, isim yeniye, benim için önemli olan kısım bu. Şimdi tabii bu basit bir örnek. Aslında L M S'te de bakış açısı o. Yani burada şu L M S'i biz çok rahatlıkla, hatta şu an yaptığımız, kullandığımız bir e, öğrenme yönetim sistemi var olmasına rağmen yeni gelen bir e, öğrenme yönetim sisteminin çok rahatlıkla hemen analiz edip aradaki farkı, bizde olanı olmayanı hemen bakıyoruz. Ama gerçekten buna bakış açımız tamamen kendi felsefemize yönelik. Kendi felsefemizi yansıtabilecek mi? Veya ben şunu da söyleyeyim, benim kullandığım L M S'in belki on tane özelliği yoktur. Bundan hiç gocunmam. Bakın alternatif çözümlerimiz var arka tarafta. Bir öğretim tasarım e, yaklaşımı var. O alternatif çözümlerle ben bulunduğu, yani kullandığım L M S'le de öğrenme yönetim sistemiyle de mutluyum.
İşte firmalar neye dönüyor? Aslında her şey öğrenme platformuna dönüyor. Nedir mevzu? Aslında mevzu işte Beyond L M S diyoruz, Beyond Technology diyoruz, teknolojinin ötesinde. Ben alttaki o e, kullanılan kelimelerin sıfatları, e, sıfatların tam böyle karşılığı olmadığı için aslında bizim engagement'la ilgili e, bir <laughs> işte arkadaşla çalışmamız da olmuştu. Onun girişimiyle alakalı, e, angaje olmayla alakalı, onun başka bir e, kendine yönelik has kelimesi de var. Buradan ona da atıfta bulunayım. Bil girişim diye. Aslında ne olabilir, nasıl izah edebiliriz diye. Aslında her şey teknolojinin ötesinde olmalı. Artık L M S'ler yerini yavaş yavaş öğrenme platformuna bırakıyor. E, öğrenme platformunu düşündüğümüzde de çok basit geriye sarayım. Hemen ben iki slide öncesinde işte benim yeniden atıfta bulunacağım en iyilenmiş öğrenme. Yani ben o zaman şunu tartışmalıyım. Bırakın A L M S'i, B L M S'i, şu danışmanlık, bu firma şunu getirdi. En iyilenmiş öğrenme ortamı nasıl sağlanabilir? Bunun içerisinde hadi öğrenme nesnesi olarak düşündüğünüzde illa içinde teknoloji olacak diye bir şey yok. Bakın ben orada en iyilenmiş öğrenme ortamı noktasında teknoloji bir faktör olarak işin içerisinde olur mu olmaz mı? Bunu hep beraber düşüneceğiz. En iyilenmiş öğrenme platformunda da şu an ben bir seneyi aşkındır çalıştığımız şirketlerle veya işte bize bizi ziyarete gelenlerle hep bir standart olayı. Niye? Niye? Benim felsefem tamamen dijital pedagoji, dijital içerik. Yani ben L M S'ine, A'sına, Z'sine elbette bakarım. Benim için önemli olan fonksiyonel olması. E, ama burada önemli olan nokta şu. Bir sürü e, hurdalık mevcut. İçerik hurdalığı noktasında sıkıntı çekiyoruz. O yüzden öğrenme nesneleri ortaya çıktı zaten. Bununla ilgili doğru bir standart yakalayamamıştık. İşte bu son bir iki senedir doğru standart ortaya çıkma, çıkmaya başladı. L T I dediğimiz, Learning Tool Interoperability dediğimiz, bunu işte ben Türk literatürüne de baktığımda interoperability kısmını birlikte çalışabilirlik, birlikte işlerlik, bizim alandan bir çalışma, ortamlar arası kullanılabilirlik. Bu, bu şöyle güzel arkadaşlar, sizin istediğiniz L M S olsa da bakın önemli olan kısım şu, değerlendirme. Hep bir polislik yaparız biz L M S içerisinde. Polis olmayı deneriz. İstediğiniz kadar sosyal ağa benzetin L M S'iniz ama hep diyeceksiniz ki ben bir polislik, benim doçentlik sorumdu uzaktan eğitimde değerlendirme nasıl yaparsınız diye. Ha, bana göre başarılı cevaplamışımdır, o hocaya göre değişiyor doçentlik jürisinde çünkü hoca A diye düşünür, siz Z cevaplarsınız ama siz derinliğe ne kadar Z'de inerseniz o kadar iyidir. Ben demek ki Z'de yani <laughs> derinliğe o kadar iyi in, inmişim ki o, o karşı taraf tatmin olmuştu. Şimdi burada mevzu değerlendirme kısmı ile alakalı biraz daha gelen içerik interaktif, etkileşimli olup aynı zamanda sizin L M S'inizle ne kadar evlendiği önemli. Bu e, L T I umut ediyorum. Yayın evleri de bunun üzerine çok çalışıyorlar, beraber de çalışıyoruz. E, çünkü bizim istediğimiz biraz daha elbette bu enrichment dediğimiz kısım, yani zenginleştirilmiş kısmı ön planda olması e, ve bununla birlikte de e, İstediğimiz seviyedeki, hani universal design dediğimiz evrensel tasarıma göre düşündüğünüzde e, ister dijital yerli, ister dijital göçmen, seksen öncesi doksan sonrası her tarafa hitap edebilen bir içeriği kontrol etme noktasında hocanın elini güçlendirmek, bu seviyede de bu bağlamda da kendi e, Türkiye'ye yönelik bu en iyilenmiş öğrenme ortamını oluşturmada hocayı daha güçlü kılmak, kıl, e, kılmak istiyor. Çünkü onunla ilgili baktığınızda çok basit YÖK'ün mevzuatına baktığınızda e-öğrenme veya uzaktan eğitim diyelim tamamen sanal e, üzerine, yani e, eş zamanlı üzerine kurulmuş bir yapı var. Eş zamanlı üzerine kurulmuş yapı bana göre uzaktan eğitimin en kolay kaçınılabilecek bir sistemidir. Çünkü hoca yine beynindekini gelir orada sanalda anlatır. Ama önemli olan gerçekten en iyilenmiş öğrenme ortamına göre içerik geliştirmektir. Bunun için de fundamental yapıyı dediğim gibi değiştirmek lazım. Altyapı sıkıntılı, özellikle kolej grubunda orta öğretim veya ilk öğretimden gelen arkadaşlara söylüyorum. Ee, çok rahatlıkla bu en iyilenmiş öğrenme ortamlarını veya işte L M S şu anki günceliyle birlikte rahatlıkla işleyebilirsiniz. Biz çünkü şu an okul öncesinde bile kullanma durumunu göz önünde bulunduruyoruz. E, bununla ilgili de lütfen e, hani hep böyle gelir ya müfredatlarda yapılandırmacı, gerçekten uygulama noktasını bunlarla birlikte de yapalım. Bireysel öğrensin, bireysel bir şeyler yapabildiği gözüksün. Siz ona göre sunalım. Biliyorum bunlar, e, ben hep şu vardır benim parantez içerisinde, ofisten sallayan bir akademisyen olmak istemem. Pratisyenlerde de çalışıyoruz. Uygulama noktasında hem yurt içi hem yurt dışı bazı çalışmalarımız da mevcut. Bununla ilgili iyi örnekleri de paylaşırız ama bu güzel topluluğun bunu bir, bir adım daha öteye taşıyacağını e, düşünerek ben en iyilenmiş öğrenme ortamları ile birlikte hepinize teşekkür edip saygıları ve sevgilerimi sunuyorum arkadaşlar.
Sayın Tufan Adıgüzel'e konuşması için teşekkür ederim.